Boy gibi bir şeysiniz siz o zaman.
Boyuz biz.
Ne boyusunuz?
Oğuz boyu. Evet, Ayzi Ayzi. Aa, çok güzel oyunlar dönecek. Hadi bakayım.
<laughs>
Ama giriş yapmadın ki şimdi ben.
Oğuz boyu ne ya bir saniye.
Olmaz.
Osmanlı padişahı mısınız siz?
Orta Asya'dan gelme işte.
Ayzi löt löt. Çift ışık var ya.
Hangisi kuşa gidecek acaba?
Kanka bence rush atmayak ya da birimiz atsın.
Tamam.
Mantıklı değil mi? Yani kitleyecekler çünkü.
Yok. Bir ayzı var karşıda. Onu mecbur tutmak zorundayız.
İstiyorsan rush'a sen git.
Ne dersen ya?
Sen git savunayım kanka ben. Sonra bayrak aldığın zaman da ben çıkarım. Işığı neye bastılar?
Beni yakaladı. Beni yakaladı.
O zaman ben gideyim.
Açılacak bir yer var mı? Söyleyin de hemen açayım. Bakalım okçu kulesi yapmış mı? Yok.
Eto rush'ı bana atacak büyük ihtimal.
Kanka ben gidiyorum, sen savunursun Eto.
Tamam. O yeşiller sana doğru gerçi uzaktılar sana.
Dur bak. Aynen bana rush atacak. Urukları da burada. Işık basarsa ışık bas İsa abi. Basarsa.
Bastım.
Basma bas.
Bas dedi. Bas dedin lan.
Işık basarsa neyse.
Şu an. Neyse o da bastı. İyi bir şey, tamam, bir şey fark etmiyor.
Onlar korktu hani bastığında.
Aa bu kendini savunuyor da gelmiyor. Rush'ı. Kanka ateş alır mıyız?
Vallahi bilemiyorum. Ben Mami'ye bir 3 gol ruhla gideceğim. Statüsü yok şu an. Bir gol ruhum daha çıksın. İki ışıklarını cadılar zaten.
O şimdi bana geliyor ha. Şeye geliyor. Bana bir tablo koyarsan iyi olur.
Tamam bir golüm sana yolluyorum.
Bak, bana da gelebilir abi, ben gene içeri gireyim.
Yeşilleri burada. Kanka ben ateş almıyorum ya.
Ben de almıyorum ya.
Biriniz alın bence ya.
Abi Pilot okçusuna çok bir şey yapabileceğimizi zannetmiyorum komboyla. Da gerçi fazla aslında ben alaydım.
Ben rahat çekerim.
Neyse.
Ben rahat çekerim yani. O zaman. Anladın mı?
Tamam ben tekrar dikeyim de alayım.
Orta lütü de ben açtım. İkili okçular.
Ha. Atazdırmaya gidiyorum.
Öte okçu kulesi dik kanka yavaştan.
Onun şeyi nerede Aydınlar? Bana gelebilir mi?
Bana geldi bana.
Tamam.
Yok oduncuymuş la.
Beni açtı Lot.
Eto sana giriyor o. Okçu kulesi bas kanka. Ben sana bir tabur getireyim.
Bana azdırma verebilir misin şunlara vurayım?
Azdırmam olsa veririm.
Bende var da uruklara mı versem? Ya da al attım sana çek abi. Kartal çıktı beyler adam. Ortadaki kartal basmış.
Bak hele. Gıdımından aldı. İsa abi Kartal'a dikkatli ol.
Az azdırmam var mı?
Çeyrek dolar bir yere gideceksin.
Bak şuradayım.
Görüyorum. 5 saniye bekle.
Gireyim mi direkt?
5 saniye bekle.
Kuş.
1, 2, 3.
Geliyor. Ben sarman bastım, burs bekliyorum.
Ben
Ben ateş aldım.
bir Arven gömeyim mi? Ya da gerek yok ya.
Aa sarmanı çıktı lan onun da.
Sarısı çıktı.
Oldu ya.
Şu lotun önünü bir açayım. Yukarıdakini. Oradaki şey hala duruyor lan.
Goblins mi?
Hı.
Hmm.
Ona daha yetişemeyiz.
Onu bence Saruman'ı aldırttırabilirler. Kuşu burada adamın.
Ben bir tabur bir uruk yollayayım da kuş gelecek.
Onu Saruman'ı aldırırlarsa sıkıntı ha. 2 olur direkt.
Ha, evet Saruman'ı aldıracaklar bak. Dört vurmuyor.
Uruk yolluyorum oraya.
İsa abi şu kuşu gördün mü? Bak. Şu tarafa
Gördüm. Gördüm gördüm.
Ha, Saruman aldırtmadılar.
Yani Uruk'u eve gösterdim ya, ondan şey yapmamıştır. Kuş gelir ha şimdi bana zaten.
Şuralara biraz işçi yayın da bakalım ya.
Uruklar Saruman yukarı çıkıyor.
Bunlar sahibi astıracaklar yüksek ihtimal.
Bu
beyaz şey okçulara zırh vermesem uruklarla birleşince zırh almıyorlar değil mi?
Alırlar bence.
Birleştiriyorum o zaman. Saruman yoksa Saruman'a param yetmiyor, şey yapmayacağım.
Aldı aldı zırh. Sen komboya mı döndün kanka?
Aynen.
Ben full uruk pompalıyorum.
We shall rule this Middle Earth.
Ne var ne yok getiriyorum. Bir tabur bırakıyorum kalede.
Bırak abi.
Şu karıyı basayım da.
Bas bas.
Geliyorlar.
Hepsi orada mı? Aynen hepsi orada. Çıkıyorum yukarı. Cadı yetişir mi abi?
Az kaldı.
Kanka sanki şu aradan geliyor.
Yok. Aşağı iniyor. Daha geldiler. Yok. Açtım şurayı.
Ülkedekileri de getir abi. Gilgalad'ını falan
Furkan 2-3 tabur.
Çektim.
2-3 tabur da içimizde dursun. Uruklar. İsa abi önden gitme direkt. Beni bekleyeceğim bir ya.
Bak solda Saruman'ı var adamın. Solda. Neyse.
Tamam gördüm. Gördüm.
Onu B alırsan tamam.
Yeşilliğim açıldı.
O Saruman'ı alırsan çok iyi. Güzel. Güzel.
Atayım mı altına? Yok.
Yok yok. Kilo çekmeye çalış abi. Uguluğuma çekiyorlar la.
Löt yürüyor biri.
Bak şurada Gilgalad.
İsa abi hero'ları bak güzel yerde.
Gördüm.
Sen de yürümeden. Tıklayamazsan yürüme. Zorlamana gerek yok tıklayamadığın zaman.
Tamam. Aa, uğuluna çektim.
Urukların arasına girme yani.
Celebi'nin canını bassana İsa abi.
Bastım.
Gilgaladlarına bak şimdi.
Bak en önde ben çekiyorum şu an İsa abi.
Çektim.
Çek.
Çektim, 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 çektim.
Bak Selebi de burada. Şey Selep diyorum.
Vurdum.
İkizler.
O aldım, aldım.
Güzel.
Benim kıllı ölmüş.
Benim Saruman kanaydı şeydi de.
Gidelim mi yavaş yavaş?
Gidelim.
Hangisine?
İlerleyek bakalım. Param varsa bir kuş bas abi.
Bastım kuşu.
Ayız falan bizim ülkeye denir.
Benim ordum hiç ölmemiş. Kaçlığım var en son.
Ülkene de bir yolla bir taburun. Hepsini getirmiştin ya.
Yüksek levelli hangisi var ona bakacağım.
Şu an Mami'yi rahat çıkarız bence.
Aynen. Kıllı çıktı Seleb 3.
Ortadakine mi girsek kanka? Çok yukarı çıkarız.
Aynen.
Ortaya palantir atayım ya.
Bende yok falan.
Bende de yok. Aha.
Daha uruklar. Gerçi toplanmışlar yine.
Gel gel buraya gel.
İsa abi arkama geç bir daha.
Şöyle bir azdırma attım.
Geç abi biraz daha bekle.
Tamam bekliyorum.
Şimdi gir abi.
Tamam.
Gel yanıma gel abi biraz.
Geldim geldim.
Uruk çekiyorum.
Vurmuyor ha İsa abi. Kanka azdırman geldi sen.
İsa abi o kadar kötü girdin ki. Ben bir içine giriyorum şimdi.
Üfleyeceğim kanka, üfleyeceğim.
Azdırmayı içine beraber alak diye bekledim de. Ben de üfleyeceğim bir.
Hadi oğlum.
Sarı ak benim. Batak almadım, ak aldım. Buraya uruk takıyor.
Löt çek İsa abi löt.
Tamam. Sarı bana çektim.
Can varsa canla şöyle bir. Yalnız eridik ha.
Cam var.
Kanka çok kötü girdik fight'a. Geçmiş olsun.
Bunlar ne ara bu kadar toplandılar?
Ben de
Sanki çıksak mı buradan? Çık abi. Çık buradan. Adamlar çift topa falan açıldı ya. Bizde hiç rank yok mu?
3,5, 3, 4'e yakın.
püskür püskür gel. Tamam ben açtım.
Toplan abi toplan.
Vurdum şeye.
Geri kaç toplan. Dursun aldı ya. O da ak olmuş.
Ben kilitledim onu kaçıyor.
Vursak mı? Diyeceğim de. İsa abi cadın var mı cadın?
Cadı çıktı geliyor.
Şimdi çift topan iyi decik.
Uf, benim sarı aklı olmadı. 5.60 yüzük yüzük.
Orduları birleştir abi sen de.
Neredeler? Şurayı bir açayım. Ya burada.
İsterseniz ben gidebilirim şeye.
Ha.
Aşağıdaki Ice'i yıkmaya.
Aynen.
Onu da Saruman'a 3.5. Gideyim mi kanka Saruman falan yukarıdayken?
Dene kanka. Ben şu an pek aklıma bir şey gelmiyor.
Aynen biri dönsün. Biri dönsün en azından biz rahat durak.
Onların da Ice'si dönecek.
Ayzisi dönsün işte vururuz biz burada. Ya Löt dönecek ya Ayzi.
Abi Okçun senin şu an üçlük.
Abi birleştir dedim ya sana şu altılıkları falan.
Dörtlük. Üçlüklerim var. Şunları bir birleştir abi. Dörtlük yap. Altılığın var, birleştirmiyorsun. Yarım saattir burada duruyorsun. Adamlar full birleştirdi.
Aynen. Kanka Ice'ye palantir atabiliyor musunuz mu?
Attım.
At abi. Kanka yapışıyor bunlara.
İşte yapacak bir şey yok.
Batağım var.
İsa abi gir hemen içime.
Tamam. Borum geldi.
Anam çift kuş geldi lan. Çok güzel. Tek yemedi.
İsa abi bak şu an fight'ta bizim konumumuz iyi. Rahat ol.
Tamam güzel.
Tamam mı? Rahat savaş.
Ben burayı yıkıyorum. Saruman'ı falan geldi ama.
Aşağı dönecekler.
Daha dönemezler buradan.
Da çok ranklanacaklar. İsa abi canını Saruman'a sakla, tamam mı?
Tamam.
At abi Saruman'a can içinde. Çok güzel.
Burası yıkıldı.
Çevireceğim ben abi burayı. Çevirmeye çalışacağım.
Çok güzel oldu, bana gelmiyor. Stop.
Çevirdim ben. Az bir şey çevirdim.
Diğer lötü yıkmaya gidiyorum.
Sen devam et abi. Devam et.
Hiç hero vermedi, güzel.
Diğerini yıkmaya gidiyorum. Bu da bomboş.
Abi Lurs'un statüsü de açıldı. Rahat düş. 200'den meyicim var. Bas önüne geleni.
Tamam. Benim şeyde 4.
Beni Galatan'a yattı lan bu.
Hiç askerim ölmemiş lan benim.
İyi ben emiyorum önden ondan. Şu çevirdiklerim dönmüş.
Gidiyorum Mami'ye. Ya başka kalmadı.
Git git.
Tabii vurayım şurada. Açsana bir.
Sen gir abi gir. Sen buraya havada karada vurursun.
Zorla.
Bizim yeşillik üstünlüğümüz var mı?
Ben kullandım.
Var kanka.
Sen niye kullandın abi?
Ben de şu
Şey bana üfleyecek diye. Karıyı görmedin mi orada?
Ya üflesin sanki.
an olacak yine yeşillik üstünde.
İsa abi harcamış ya.
Kanka burada yıkıldı. Sende vardır.
Hele buraya yıkıldı değil mi? Var var. Aslında yağmuru beklesem yağmuru tuttururduk.
Atayım mı şöyle bir yeşil?
Ben attım şimdi.
İsra biz gerçi yağmur şeyi var. Aa, yağmur aldım ben.
İçeride iyice rank alacaklar ha. Benim 3,5 şu an yüzük gücüm. Dolar diye düşünüyorum yani.
Abi sen de her şeyi hemen atı çek. Hero çek, tamam mı? Hadi giriyorum ben.
Dakika, bekle şunları birleştireyim lan.
Abi neyi bekliyor ki daha? Gir işte.
Tamam.
Ha şöyle topluca bir azdırma attım.
Gidiyorum.
Gir kanka, ben de giriyorum.
Önce statüyü aldım.
Canım var mı İsa abi?
Var.
Gel Sarumanları sokak biz o zaman.
Soktuk bak. Sarumanları izle abi.
Ben şu selebe attım bir tane.
Ben de
Kıllı öndeymiş lan aslında. Can at abi.
Attım canım. Attım.
Ölürse ölsün şu saatten sonra, önemli değil.
bir yağmur bastım ya. Lan Haldir'i kim tekledi lan?
Sabit eklemiştir. İki buluk şahı mı oldu şimdi?
Sarıyı 9'layacaktım Pirat.
Yok, ikizleri de açmış. Bari şu ağır kombolar bile uçuyor ha.
Orada bir gıdım ordusu var. Çevresini atıp üfleyeceğim. Belki 9 olur. Ölmüyorum orada. Adam dışarıdaki yeşilliği bozmuş.
Hiç bakmadım.